Selam dostlar. Şu an Kamboçya'nın Koh Rong adasında sekizinci günüm falan. dört gün önce partide telefonumu kaybettim. Baya kötü bir durum yani. Düşman başına bile gelmesini istemem. Bütün banka hesaplarıma erişimi kaybettim. Bütün işte S M S'le, mobil uygulamaya bildirimle giriş yaptım. Bütün uygulamalara girişimi kaybettim. Giremiyorum abi. <laughs> Hiçbir şeye giremiyorum. Sabah alarm kuramıyorum. Ne bileyim, daha geçen gün drone aldık. Ona borç harç annem babamdan para aldım. Kendi paramdan koydum. Drone aldık. Şimdi telefon kayboldu. Türk sim kartım gitti. Çok kötü yani. <laughs> Size dostlar telefonu nasıl kaybettiğimi bir şarkıyla anlatmak istiyorum. Çok salak, salam yani. Bir kendi benim suçum. Çok pişmanım yani. <laughs> Nasıl anlatayım size? Valla anlatmayacaktım normalde, annem üzülür diye. Şöyle size şarkıyla anlatayım. Ondan sonra bu telefonu kaybettiğim andan itibaren neler yaptım? İşte bankalara nasıl ulaşıyorum? Paramı nasıl çekeceğim bankadan? Ailem bana para nasıl gönderebilir? Ya çok bir şey yok aslında. Telefonunu kaybettin. Yani mal bu. Cana geleceğine mala gelsin gibi bir durum var da. Yurt dışındaysanız bu çok değiş- değişik oluyor. Baya kötü. Laptopum olmasa ayvayı yemiştim. <laughs> Akşam oldu, parti başladı. İçtim içtim, dans ettim. Sonra birden hava karardı. Bir uyandım ormanın ortasında, sabah altıda. Sabah altıda bir bungalovda, bir bungalovda. Bir baktım telefonum yok. Ormanlarda yürüdüm, yürüdüm, bulamadım. İşte kayboldu. Neyse dostlar, yani içtim içtim bir yerde sızmışım. Cep, hmm, bel çantamda her şeyim duruyor. Cüzdanım, pasaportum, GoPro'm, her şeyim duruyor ama telefonum yok. Telefonum ormanda bir yerde, size videosunu göstereyim.
Hatırlamıyorum arkadaşlar ya. Fena yağmur başladı. Ben size anlatacağım. Bu adanın da olayı bu abi. Bam diye yağmur başlıyor. Muhtemelen benim telefonda gitti şu an yağmurdan. Yani hala orada bir yerdeyse ilk defa yağmur yağıyor ben telefonu kaybettiğimden beri. Benim telefonum kaybedişimin artık yüzde yüz olduğu anlamına geliyor. Fena yağmur yağıyor arkadaşlar. Buna dayanmaz yani. iPhone on üçtü benim telefon. Telefonunuzu kaybederseniz siz neler yapabilirsiniz bunu anlayacaksınız dostlar. Size şeyleri anlatacağım. Ne yaptım, nasıl aksiyon aldım. Daha bir şey, telefonum yok, bir şey yaptım yok doğru düzgün de. Benim şimdi iki tane kullandığım banka var. İsim de vermeyeyim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi telefonum kaybolduğu için giremiyorum ya. Şöyle bir şey yaptım. Mail attım onlara. Dedim ki ben telefonumu kaybettim. Telefon numarama S M S bildirim gelmiyor. Ne yapabilirim? Telefon numarasını değiştirebilirsin dediler. İşte benim telefon numaramla giriş yapıyordum önce. Şimdi mail attım. Böyle elinde kimliğinle selfie'ni atıyorsun. Sonra kağıda yazıyorsun. İşte şu şu hesabımın telefon numarasını böyle böyle değişmesini istiyorum. İmza atıyorsun. Tarih atıyorsun. Kimliğini, işte banka kartını koyuyorsun kağıdın üstüne. Fotoğraf çekip mail atıyorsun. İşte benim telefonum olmadığı için fotoğraf çekemedim. İnsanlardan telefonlarını rica ettim. Herkesin telefonunda selfie'm var arkadaşlar. Böyle kimliğimle. Sildim de <laughs> belki son silinenlerinde duruyorlar, duruyordur. İki bankaya da attım. Biri değiştirdi. Biriyle hala uğraşıyorum. Telefonum kayıp deyince bloke ettiler hesaplarımı. Bloke, bloke, blokesini açsınlar diye ekstra bir mail attım. Onu bekliyorum. Ama şu an mesela param olmasa, ya iki yüz dolar falan param var yanımda. Annem babam falan para atabilir bana. Çünkü bir tane bankaya erişim sağladım. Sonra ne yaptım? iCloud, işte iPhone kullandığım için iCloud'da zaten bütün fotoğraflarım, işte numaralar, notlarım, videolarım, ses kayıtlarım her şey duruyor. Onlara ulaşabiliyorum laptop'tan. Laptop'tan web WhatsApp'a da girebiliyor, girebiliyorum şu an. Ama eninde sonunda kapanacak bu web WhatsApp. Şöyle bir şey oldu. Benim hattım babamın üzerineydi. İşte annemle babam gidecek firmaya, yeni hat çıkartacaklar. Ben S M S'e ihtiyaç duyduğumda onlar telefonlarına takacak sim kart. Ya benim sim kartım Türkiye'de olacak. Diyelim ki bankaya giriş yapacağım. Girmem lazım. Onlar telefonlarına takacak sim kartı. S M S onlara gidecek. Bu sayede bankalara, işte bir yerlere giriş yapabileceğim. Web WhatsApp'a da girebilirim. Ama şu an sim kartı halledemedim henüz. Şu an telefon almam lazım. Yani dandik telefon alırsam da Instagram'a içerik üretemem. Güzel video, fotoğraf çekmem lazım. O yüzden böyle ikinci el gidip bir telefon bakacağım. Yine annem babam bana para gönderecek maalesef. Planlarım çok tepe taklak oldu. Çok salağım. Yani arkadaşlar böyle partilerde telefonunuzu bel çantanızdan çıkartmayın. Yani partinin gazabına uğradım. Herkes eğleniyordu. Çıktım, dans ettim. Hiç yapacağım şey değil aslında. Dans etmekten de nefret ederim. Dans ettikten sonrası yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? yirmi otuz kere gittim ormana, baktım. Bütün her yerim çizik. Bütün kolum, şuram <laughs> mor. Çok güzel bir adadayım bakın. Çok güzel bir plaj. Şaka gibi yani.
Renkler, adalar, kumsal, ortam şahane. Her gün yeni turist geliyor. Herkes her gün yeni birileriyle tanışabilirsin falan. Dört gündür ne doğru düzgün yemek yiyorum, ne doğru düzgün birileriyle konuşuyorum. Herkes biliyor benim şu an telefonumu kaybettiğimi. Sürekli gelip nasılsın diyorlar. Nasıl olabilirim abi? İşte kötüyüm ya, bok gibi. Ee, yapacak bir şey yok. Kötüyüz yani. Ama pes ettim galiba telefonu bulmak için. Şimdi de yağmur başladı zaten. Yağmurda da bozulur telefon. Hadi bir gün dayansın, iki gün dayansın. Dört gündür ormanda telefon. Artık zaten en son sinyal on iki saat önce geldi. Ya biri aldı, oradaki lokallerden biri aldı, evin içine koydu. Polise gittim. Polis diyor ki hostelden birkaç arkadaş bul, kendin bak. Bir şey yapamayız biz. Kaç gün önce kaybolmuş diyor. Ya ben iki gün önce kayboldu dedim. Öyle yani dostlar. Yani ben böyle bir salaklığa düştüm. Siz dikkat edin. Ne biliyor musun problem? Benim bel çantam küçük. İçine cüzdan, pasaport, AirPods, GoPro, işte anahtar manahtar koyunca telefona yer kalmıyor. Telefonu koymaya çalışıyorum, fermuar kapanmıyor. O yüzden telefonumu cebime koymuş olmalıyım. Cebime koyuyorum genelde. Ee, ne yapacağım? Büyük bir tane bel çantası alacağım. Görünüşü umurumda değil vallahi. Her şeyi içine koyacağım, çıkartmayacağım. Telefonum için de yeni telefon alınca böyle bir tane boyun ipi alacağım. Çıkartmayacağım buramdan. Çok kötü ya arkadaşlar. Yani bunlarla uğraşmak çok rezalet bir tecrübe oluyor bana da. Çok pahalı bir tecrübe oldu. iPhone on üçtü telefonum. İşte iki üç sene önce saksafonum vardı. Saksafonu öğrenmeye başlamıştım. Saksafonumu sattım. Üstüne birazcık para koyup almıştım bu telefonu. Ya gitti işte. Ne yapayım? Yap, ne yapabilirim ki şu an? Vallahi bir daha asla bu kadar içmeyeceğim. En fazla böyle arkadaşlarla oturup bir bira keyfi falan yaparım. Yani sınırım bir falan olabilir. bir iki. Sorun şu arkadaşlar. Yani zaten kısıtlı parayla geziyorum ya. Drone aldım o kısıtlı parayla. Şimdi de telefon çıktı ortaya. Ben telefon almak yerine bu paraya kamera alırdım yani. Şimdi. Ya kamera alırdım ya, ya seyahatimi birazcık organize ederdim. Öyle yani, çok fazla diyecek bir şey yok. MacBook'um olmasaydı yanımda ne WhatsApp'a ulaşabilirdim, ne bir şeye ulaşabilirdim. Hatta mailime bile giremeyebilirdim. Çünkü S M S gidecek mailime. Instagram'a bile giremeyebilirdim. O yüzden yani çok şükür MacBook'um var. Telefonumu kaybettim, bulamıyorum. Gören olmaz, duyan olmaz, Telefonum ormanda uyuyor, bulamadım Ben anam bulamadım. Ay sinekler, geberteceğim sizi ya. Ormanda güzelce yatarsın umarım. <laughs> Ben telefonu kaybettikten on beş gün falan geçti herhalde. on gün. iki hafta geçti yani. Şimdi adadan ayrılıyorum bugün. Sihanoukville diye bir şehre gideceğiz. Orada bir hostel rezervasyonu yaptım. bir iki gün kalırım. Ben şimdi bir yola çıktım. beş aydır yoldayım. Her gün video çekiyorum. Instagram'a içerik üretiyorum. Instagram'da bir büyüme sağladım. on dört bin falan oldu Instagram. YouTube işte damlıyor. Akmıyor ama damlıyor. yedi bin beş yüz oldu. Benim içerik üretmem lazım. Ben şimdi böyle iPhone beş S, altı S alsam veya dandik bir Android alsam hayattan soğuyacağım arkadaşlar. Ben telefonda çıkartıyorum. Tak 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 Reels, tak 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 Reels. Hemen böyle bir tek tuşla AirDrop'la MacBook'a at. MacBook'ta editle paylaş. Böyle pratik şeyler yapıyorum. Android alsam yapamayacağım. iPhone beş S, altı S alsam video çekemeyeceğim. O yüzden <laughs> gel bir fasulyenin faydalarına gelelim. Annem babam bana, annem babam ablam. Çok sağ olun, var olun. Hep arkamdalar. Bana para gönderiyorlar. Böyle ikinci el iPhone on dört Pro Max veya iPhone on dört Pro alabilirim. iPhone on dört Pro'lar böyle yirmi yirmi beş bin civarında dolaşıyor. on dört Pro'lar ikinci el. on beş Pro'lar da yirmi beş otuz arası dolanıyor. on altıda kırk bin elli bin diye gidiyor. İkinci el uygun temiz bir şey alıp yola devam edeceğiz. Öyle arkadaşlar ya. Gitti telefon, çok salağım yani. Ama şey yapacağım, bir tane yedek telefon istiyorum. Yani çok dandiğinden en azından böyle harita açacak, böyle translate açacak bir şey lazım. Hayat kurtarır gerçekten. Yani böyle Wi-Fi'ye bağlanırsın, WhatsApp'ın açık kalır bilmem ne. Yani herkes bilgisayarıyla gezmiyor ki. Kesin ki dandik bir telefon daha taşıyın. Tabii internete bağlanan falan. Ya acındırmak için söylemiyorum. Hadi bin dokuz yüz altmışlarda yaşasan da telefon hiç yoktu. Ona bir şekilde alışırsın. Harita okursun, bilmem ne yaparsın falan. Alışmışız abi haritaya. Feribottan ineceğim. Hostele nasıl gideceğim? Bilmiyorum ki adresini. İsmini Google'a yazıyorum. Çıkıyor yani. Şimdi hostelin ismini söyleyeceğim. Adamların telefonundan, haritalardan bakacağım. Milletin telefonundan. Yok yani. Anlamazsak birbirimizi translate nasıl açacağım? Yok. Göreceğiz. Bu da bir macera. Ya, keyfim kaçık açıkçası. Telefon kaybetmek hiç hoş değil. Ama on beş gün oldu. Gerçekten yani on beş günde ne acılar geçiyor. Telefon acısı da geçti bir tık. Pahalı bir anım oldu. Yani yıllarca an- <laughs> yıllarca anlatacağım pahalı bir anım oldu. Geçmiş olsun diyelim. <laughs> Teşekkür ediyorum anneciğim, babacığım, ablacığım. Yoksa Türkiye'ye bile dönmeyi düşünmüştüm yani. Çünkü düşünsenize yirmi yirmi beş bin lira iPhone on dört Pro Max'e versem veremem ki zaten, veremem. Yok. Ben de o para yok şu an. Yok, daha az var yani. Böyle biraz dert yandığım bir video oldu. Umarım siz de telefonunuzu kaybetmezsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Bak şu çanta var ya, şu çanta. Bunu geberteceğim. Bunun içine şu son bir detay daha veriyorum. Küçük bel çantası almayın arkadaşlar. Böyle şekil şukul olacak diye. Ben büyük almıyordum. Bu çok şekil geliyordu bana. Yok abicim ya, boş ver şekli. Telefonu kaybettiğimden beri on gündür, on beş gündür bu çantayla dolaşıyorum. Ya MacBook'u da kaybedersem. Travma ya. Neyse, on on beş günlük telefon detoksu, detoksu oldu. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi yani düşünüyorum, bin dokuz yüz ellilerde olsak, telefon olmasa, iletişim olmasa eminim onun da keyfi çok ayrıdır. Ama kimseden haber alamıyorsun, sevdiklerinden, arkadaşlarından. Tamamen bir içsel yolculuk. Kendi kendine yolculuk yapıyorsun. Ama şimdi teknoloji nereye getirdi bizi? Sabah kalkıyorsun, telefonu bir açıyorsun. on tane, yirmi tane mesaj. Yok çocukluk arkadaşım yazmış, annem yazmış, babam yazmış, ablam yazmış. Birileri YouTube'dan sorular sormuş falan. Yalnız hissetmiyorsun. Ben teknolojiyi seviyorum. Telefonu da seviyorum. Ama telefon alınca şunu yapacağım. Çok telefonla vakit geçirmeyeceğim. Yani hatta haftada bir gün telefon detoksu ilan ediyorum kendime. Bakalım diğer videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, öyle arada böyle dertleşelim. İyi oluyor şu an. Vallahi yemin ederim arkadaşıma konuşuyormuşum gibi. Ulan duygulandım. Hadi gidiyor. <laughs> Bye bye. <clears throat> Akıllanınca ben. <laughs> Artık arkadaşlar böyle telefonumuzu bir yerlere bırakmıyoruz. Hep boynumuzda.